Evet arkadaşlar, yine bir kazı kazan videosunda daha beraberiz. Bugün yeni çıkan Mücevher Kulesi kartını kazıyacağız. Sizden gelen, takipçilerden gelen istekler de vardı Mücevher Kulesi kartı diye. Onların adına da kazımış olacağız. Ama ondan önce bir yüze katla iki adet de süper altın kartlarımız var. Süper altın kartlarıyla başlayalım bakalım. Yeni çıkan süper altın kartları da bir şey çıkacak mı? yirmi bin, on bin, iki bin, bin, beş bin, beş bin, yirmi bin, on bin ve iki bin. Bonuslarda atnalı, taç ve kolye. Arkadaşlar bunlara zam gelmiş ama yine de bir şey çıkmıyor. Bu kartımız boş arkadaşlar. Süper altın kartıyla devam ediyorum. iki bin, iki bin, bir on bin daha, on bin, beş bin, beş yüz, beş bin, sekiz bin ve sekiz bin. Evet, bir burada bir para destemiz var. Ödülünü kazıyorum. iki yüz T L bu kartımızda. iki yüz T L'miz var. Bir de tacımız çıktı. iki yüz T L bu kartımızda paraya kazandık arkadaşlar. Yüze katla kartımızla devam ediyorum. yirmi dört, yirmi üç, on beş, otuz bir ve dokuz. Kazanan numaralarımız, bakalım bu numaraları bulabilecek miyiz? Birazdan Mücevher Kulesi kartını kazıyacağız arkadaşlar. kırk yedi yok. kırk üç yok. on sekiz yok. bir, otuz dört, kırk altı, yirmi iki, yirmi bir, on bir, yirmi sekiz, otuz yedi ve yirmi dokuz. Bonuslara geçiyorum. Bonuslarda taç, yüzük ve atnalı. Arkadaşlar bu kartımız da boş.
Evet, Mücevher Kulesi kartımızı kazımaya başlıyorum. Öncelikle kazanan numaraları kazıyorum. otuz bir, on dört, kırk, yirmi dört ve on beş kazanan numaralarımız bunlar arkadaşlar. İnşallah kulelerde bir tanesini buluruz. İlk kartımızda otuz üç, evet otuz üç yok, yirmi üç, kırk bir yok. Evet arkadaşlar, kazımaya devam ediyorum. yirmi bir ve altı. İkinci kuleye geçiyorum. otuz yedi, kırk beş, kırk dört, yirmi yedi, yirmi beş. Bu kule boş. üç, otuz altı, kırk sekiz, sekiz ve kırk yedi. Dördüncü kule on yedi, yirmi dokuz, otuz, yedi ve on dokuz. otuz beş, on sekiz, kırk altı, kırk üç ve son rakamımız on bir. Arkadaşlar kulelerin hiçbirinde hiçbir rakamı bulamadık. Evet, bonuslara geçiyorum. beş adet bonusumuz var. Cüzdan, kolye, yüzük, elmas ve nar. Arkadaşlar yeni çıkan Mücevher Kulesi kartımız boş çıktı. Evet arkadaşlar, videomu izlediğiniz için teşekkür ederim. Bugün iki yüz T L ile günü kapatmış olduk. Arkadaşlar kanalıma abone olmayı ve beğeni atmayı unutmayın. Sevgiler, saygılar.